Sigorta yaptırmak önemli mi efendim?
Önemlidir.
Neden efendim?
Bir şey olursa hiç olmazsa ondan fayda görürüz.
Yani özel olarak yaptırdığım, özel olarak aldığım her şey sigortalı. Zaten yaptırdım ama daha da bütçeyi açabilirdim. Çünkü bu kadar bir deprem hiçbir zaman için beklemiyordum.
5 Şubat'a dönseydiniz neyinizi sigortalatmak isterdiniz?
Daha detaylı sigorta yaptırmak isterdim her şeyi. O kaskoyu daha da genişletebilirdim belki, daha kapsamlı yaptırabilirdim.
Efendim 5 Şubat'a tekrar dönseydiniz neyinizi sigortalatmak isterdiniz?
Bütün mal varlıklarımı, her şeyimi sigortalamak isterdim. Çünkü kendimi garantiye almak istiyorum. Ve garantili yapmıştım. Evimi deprem sigortası, dükkanımı iş sigortası yaptım.
Benim birçok şeyim sigortalıydı zaten. Bu depremi ben az çok takip ediyordum, bekliyordum Hatay'da. Sigortadan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bütün paramı aldım.
Hem kendimi, ailemi sağlık olarak hem de evimi vardı sigortalatmak isterdim.
Tavsiyem şu olabilir. Zaten canımız Allah'a emanet ama evimizde sigortaya emanet. Doğru mu?
Pişmanım tabii ki, onun takibini yapmam lazımdı ama kiracım rica etmişti bir hafta sonra çıkacağım diye. O ricayı kıramadım. O da başımıza geldi. Aslında bütün mal varlığımı iyi bir sigorta yaptırmak isterdim. 31.01'de 2023'te bitmiş, 6 gün öncesinde depremin. Kendim de o 6 günden dolayı kaybettim maalesef.
Bir iş yerim vardı. Allah'tan önceden sigortalatmıştım. Paramı geri alabildim. Şimdi işime geri dönebiliyorum. O yüzden benim pek bir sıkıntım yok.
İstanbul depreminden bahsediliyor. Biz bunu yaşadık. Çok insan parasız kaldı, ortada kaldı. Ben bütün eşyalarımın parasını aldım mesela. Ama İstanbul'dakiler, büyük şehirdekiler böyle bir depremde çıkacak yerleri olmayacak. Gerekirse yani bütün her şeylerini sigorta ettirsinler. Biz depremi yaşadık. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Sigorta belki size biraz fazla yük gibi gelebilir ama hayatınızı kurtarır. Sizi kimseye muhtaç etmez. En azından yanınızda bir birikiminiz olur.
Bir nebze olsa rahatlattı. Yani ne de olsa elimizde hiçbir şey kalmadı. O bir <laughs> ilaç geldi o en azından ayakta durmak için.
Kesinlikle herkes sigorta yaptırsın yani o ilk başta ödenen bir rakam ama daha sonrası için işte böyle felaketlerde bizi kurtarıcı oluyor yani.
Annemlere ve etrafımdaki insanlara bu konuda teşvik etmediğim için kendime de kızıyorum. Hani onlara da aynı tavsiyelerde bulunabilirdim. Ben yaptırdım. Ben memnunum açıkçası ve herkese de tavsiye ediyorum.
Her şeyi sigortalatırmak isterdik. Bilemedik ki. Evimi sigorta ettiriyorum. Arabamı kaskolaştırdım.
5 Şubat'a tekrar dönseydiniz neyinizi sigortalatmak isterdiniz?
Aklımıza ne geliyorsa hepsini sigortalattırdık. Neden? Çünkü her şeyi kaybettik ama bir şey talep edemiyoruz. En azından hakkımız olan bir şeyleri alırdık. Demek ki her şeyi sigortalamamız lazım ki kendimizi de garantiye alalım.
En başında evimi sigortalatırdım. Çünkü can kaybımız çok oldu. Abimler ailecek gitti, yeğenim gitti. Zor bir dönemden geçiyoruz. Allah Bir daha böyle bir acı hiçbir yere yaşatmasın ya Rabbim.
Kesinlikle her konuda her şeyi sigorta yani en önemlisi o yani. Ufak bir meblağ ödüyorsun ama hiç tahmin etmediğin bir yerden bir şekilde vurulabiliyorsun yani. O da hiç beklenmeyen bir anda bile olabiliyor. Biz sigorta evimizi yaptırdığımızda 6 ay öncesiydi. 3 ay sonrası zaten bu davayla karşılaştık.
Sigorta çok önemli. Hani hayatını devam ettirebilmen için doğal afet oluyor, neler olacağı belli değil. O yüzden kesinlikle herkese tavsiye ediyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.